Şehir dışında otuzdan geriye kalanını tüketti. otuz eksi x. Diyeceksiniz ki peki hocam şehir dışına x diyemez miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Peki neden şehir içine x dedim? Çünkü şehir içini sormuş bize. Direkt sorulana cevap vermek için diyelim ki şehir içinde x litre yakıt tüketti. Şehir dışında otuz eksi x litre yakıt tüketti. Şimdi bakın bir litre ile on beş kilometre gidebiliyorsa x litre ile on beş x kilometre gider. bir litre ile yirmi kilometre gidebiliyorsa şehir dışında otuz eksi x litre ile yirmi çarpı otuz eksi x litre gider. Öyle değil mi? Peki bunların toplamı, ay litre yazdım sonlara. otuz eksi x kilometre gider. Peki bunların toplamı, toplam kaç kilometre yol almıştı bizim aracımız? beş yüz elli kilometre yol almıştı. Bu toplam beş yüz elliye eşit olmalı. Bu kurguyu anladık mı arkadaşlar? Bakın tekrar anlatıyorum. Yakıtımın depo, e, aracımın deposunda, <laughs> niye bu kadar kelimeleri karıştırdıysam bugün? Aracımın deposunda otuz litrelik yakıt var. Bu yakıtın X litresini şehir içinde, geri kalanını yani otuz eksi X litresini şehir dışında kullandım diyelim ki. Ben biliyorum ki benim aracım şehir içinde bir litre yakıtla on beş kilometre gidebiliyordu. X litre yakıtla on beş x kilometre gider. Yine benim aracım bir litre yakıtla yirmi kilometre gidebiliyordu. Öyleyse otuz eksi x litrelik yakıtla yirmi çarpı otuz eksi x kilometre gitmesini bekliyorum. Toplam aldığım yol beş yüz elli kilometre. Artık bu denklemi çözerek x'i bulabilirim. Kafamı karıştırmaması için şu kilometreleri siliyorum. Anlatırken kullandım. Şimdi siliyorum. Ve denklemimi çözüyorum arkadaşlar. on beş x artı yirmi çarpı otuz altı yüz artı değil eksi yirmi x eşittir beş yüz elli oldu. altı yüzü karşıya atalım çocuklar. on beş x eksi yirmi x eksi beş x oldu. beş yüz elli eksi altı yüz eksi beş x eşittir eksi elli oldu. Her iki tarafı eksi beşe böldüğümde x eşittir on oldu.
Demek ki arkadaşlar benim aracım şehir içinde on litre yakıt tüketmiş. X litre demiştik ya, bu X litreydi. Peki şehir içinde bize asıl sorulan ne? Kaç kilometre yol gittiği. Kaç kilometre yol gittiği de on beş x'ti. Öyleyse on beş çarpı ondan yüz elli kilometre şehir içinde yol gitti. Toplamda beş yüz elli kilometre yol almıştık. Bunun yüz ellisi şehir içinde, dört yüzü şehir dışındaymış demek ki. Tekrar ediyorum. on santimetre kesince orta noktam beş santim kaydı. Ha, demek ki beş santimetre kayıyor. Ne zaman? on santimetre kestiğimizde. Kayma miktarı kestiğimiz miktarın ne kadarı oluyor arkadaşlar? Yarısı kadar oluyor mu? Kayma miktarı kestiğimiz bölümün yarısı kadar oluyor. Onu da altına yazalım. Orta noktanın orta noktanın kayma miktarı Tuğba Deniz. Tuğba Deniz mi? Kayma miktarı ne oldu arkadaşlar? Kesilen bölümün yarısı kadar oldu. Kesilenin yarısı. Bunu yazdım. Evet, orta noktanın kayma miktarı demek ki kesilenin yarısı kadar oluyor. Şimdi çocuklar bakın. Bir telin ucundan bir bölü sekizi kesilirse orta noktası on santimetre yer değiştiriyor. on santimetre yer değiştirdiyse demek ki orta noktamız. Biz ucundan kaç santimetre kestik bu telin? Az önce gördük. beş santimetre kayması için on santimetre kesiyorduk. Peki on santimetre kayması için kaç santimetre kesmeliyim?
yirmi mi hocam?
yirmi santimetre kesmeliyim. Doğru. yirmi santimetre kesildi. Bu o demektir. Diyor ki buna göre telin kesilmeden önceki boyunun kaç santimetre olduğunu bulunuz. sekizde biri yirmi santimetre ise arkadaşlar yirmi ile sekizi çarparsak telimizin boyunu buluruz. O da yüz altmış santimetredir.
Evet, sorumuzu okuyoruz. Bir konser bileti kuyruğunda Şeyma baştan yirmi beşinci sırada, Harun sondan on sekizinci sıradadır. Şeyma ile Harun'un arasında beş kişi vardır. Şimdi böyle bu durumda arkadaşlar iki tane durum söz konusu oluyor. Zaten bu durumları da bize söylemiş. Şeyma gişeye Harun'dan daha yakınsa. Şimdi Harun sondan on sekizinci sırada diye Şeyma'nın arkasında olması gerekmiyor. Şeyma'nın önünde de olabilir. Onu da B şıkkında sormuş zaten. Biz önce A şıkkına bakalım. Şurası gişemiz. Şeyma baştan, şu Şeyma olsun, yirmi beşinci kişi. Önünde yirmi beş kişi var. Sonra Harun var bir de. Harun'umuz da sondan on sekizinci kişi. Yani bunun arkasındaki son adam burada. on sekiz kişi var. İkisinin arasında da kaç kişi varmış arkadaşlar? beş kişi varmış. bir, iki, üç, dört, beş kişi. Diyor ki kuyruktaki kişi sayısını bulunuz. Bu durumda kuyruktaki kişi sayısı zaten yirmi beş artı beş artı on sekizden hemen kırk sekiz kişi olarak görülüyor. Bakın A şıkkı Şeyma'nın önde olması gayet kolay bir durumla çözmüş olduk bunu. Gelelim B şıkkına. Yine bir gişemiz var. Evet, bakalım ne diyor? Harun gişeye Şeyma'dan daha yakınsa. O zaman Harun burada. Sondan on sekizinci kişi. Öyleydi değil mi? Evet, on sekizinci kişi. Şeyma burada. O da baştan yirmi beşinci kişi ve yine aralarında beş tane kişi var. bir, iki, üç, dört, beş. Aralarında da beş kişi var. Şimdi bu durumda zaten bu tabloyu çizince işler biraz daha kolaylaşıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi normal şartlar altında biz yirmi beş kişi burası, on sekiz kişi de bundan gerisi, yirmi beş ile on sekizi ne yapardık? Toplardık, öyle değil mi? yirmi beş kişi var. Geriye de on sekiz kişi var. Aradaki kişi, arada hiç kimse olmasaydı direkt yirmi beş ile on sekizi toplardık. Bu da kaç ediyor? kırk üç mü? Ama bakın hem Harun ve Şeyma hem de bu beş kişi ikişer kere sayılmış olmadı mı? Dolayısıyla biz Harun, Şeyma ve beş kişiyi ikişer kere saymış olduk. O yüzden de kırk üçten yediyi çıkarıyorum. Bak hem yirmi beşin içinde sayıldı bunlar, hem on sekizin içinde sayıldı. O yüzden kırk üçten yediyi çıkartırsam arkadaşlar otuz altı kişi bu durumda bilet kuyruğunda vardır derim. Evet, okuyorum. Kardeşlerini çok seven Betül parasını kardeşleriyle eşit olarak paylaşırsa her birine sekiz T L düşmektedir. Kardeşlerine altışar Türk lirası verirse Betül'e on dört lira kalmaktadır. Buna göre Betül'ün toplam kaç lirası vardır diye sormuş bize. Şimdi Betül'ün kaç kardeş olduğu belli değil. Değil mi? Toplam kaç parası olduğu da belli değil. O zaman bakalım biz Betül'ün kardeş sayısına x diyelim. X tane kardeş olsun. Bir de kendisi x artı bir. Kardeşlerini çok seven Betül parasını kardeşleriyle kardeş sayısına x dedim. Eşit olarak paylaşırsa sekizer lira düşecek. O zaman arkadaşlar bizim paramız sekiz çarpı x, bir de Betül'ün kendisi var, x artı bir olacak. Diyor ki bu paramız toplam para. Şöyle yazalım para. Eğer kardeşlerine altışar lira verirse arkadaşlar o zaman altı x lirayı kardeşlerine dağıtmış olacak. on dört lira da kendi eline kalacak. Para yine aynı para. Değil mi? Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olmak durumunda arkadaşlar. sekiz x artı sekiz altı x artı on dörde eşitmiş. E, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa yapalım. iki x eşittir. on dörtten sekizi çıkartırsam altı. Her iki tarafı ikiye bölersem x eşittir üç oluyor. Demek ki Betül'ün üç tane kardeşi var kendi dışında. Ama bize kardeşi değil de kaç parası olduğunu sormuşlardı. O yüzden parayı hesaplamak için de ister birincide ister ikincide x gördüğünüz yere üç yazabilirsiniz. Ben birincide yazacağım. sekiz çarpı üç artı bir yani sekiz çarpı dörtten otuz iki T L'si varmış arkadaşımızın. Aylin, Çağla ve Can elli altı tane fındığı aşağıdaki gibi paylaşmıştır diyor. Aylin'in fındıklarının sayısı Çağla'nın fındıklarının sayısının dört katıdır. Çağla ve Can'ın toplam fındık sayısı Aylin'in fındıklarının sayısının üç bölü dördü kadardır demiş. O zaman şimdi elimizde neler var bakalım. Aylin var, Çağla var, Can var.
Aylin'in fındıklarının sayısı Çağla'nın fındıklarının sayısının dört katıdır. O zaman Çağla'ya x dersek Aylin'e dört x diyeceğiz. Çağla ve Can'ın toplam fındık sayısı, Can'ınki ile ilgili bir fikrim yok. O zaman bunların toplamı olan x artı y, toplam fındık sayısı, Aylin'in fındıklarının sayısının üç bölü dördü kadardır. Aylin'in fındıklarının sayısı dört x'ti, bunun üç bölü dördü kadarmış. Bir de bunu biliyoruz. O zaman şuradan şu dörtleri sadeleştirelim. Yani üç x eşittir x artı y oldu. X'i bu tarafa gönderelim. iki x eşittir y oldu. Bu durumda Can'ın fındıklarının sayısı Çağla'nın fındıklarının sayısının iki katı olmuş oldu arkadaşlar. Bunu da bulduk. Bizim elimizde toplam elli altı tane fındığımız var. O zaman bu fındık sayılarının toplamı olan dört x artı x artı iki x elli altıya eşit olacak. dört x artı x artı iki x elli altıya eşit. beş, yedi x elli altı ise her iki tarafı yediye böldüğümüzde x eşittir sekiz geliyor. Bizden Aylin'in payına düşen fındık sayısı sorulmuş. Aylin dört x tane almıştı. dört kere sekiz, otuz iki tane fındığı Aylin almış oldu. yirmi sayfa okuduk. iki x bölü yirmi gün harcamış olduk. Toplamda on dört günde bitirmiş olduk. yirmi beş yirmi kaçta eşitleniyor? yüzde. Bunu dört ile, bunu beş ile, bunu da yüz ile genişletirsek arkadaşlar dört x artı on x eşittir on dört çarpı yüzden. Çarpmak için acele etmiyorum. on dört x eşittir on dört çarpı yüz olduğu için şu on dörtler sadeleşir. X eşittir yüz. Yavuz'un okuduğu kitap kaç sayfa demişti? üç x sayfa olduğu için arkadaşlar üç çarpı yüzden üç yüz sayfa diyebilirim. Evet, yazan arkadaşlarım ayrılabilirler.